Gel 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 yavrum. Koş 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 koş.
He,
Koş koş koş. Koş koş koş.
Ya buradasın. Buradan buraya geçiyorsun. Buraya geçiyorsun. Hepsi aynı. Tabii çıldırdın değil mi? Şunu, şunu göstereyim size, gel bunu. Şunu göstereyim bak. Gel. Hop. Bu bu. Vahşi her yere saldırıyor. Yani mamalara, insanlara değil, bizlere değil. Gel hadi. Hadi. Sen de gel bakayım buraya gel. Gel buraya gel gel. Bunların da güzel yerleri var. Seni de alalım mı? Seni de gösterelim mi? Abilere, ablaları. Ha? İster misin? Bakın. Bakın böyle. Bebiş bunlar. Hadi gel ye bakalım. Gel.